Hepinize selam arkadaşlar. Beni tanımayanlar için şöyle bir duyuru geçeceğim. Evet, ben Gölge yani namı diğer Shadow'sun, yani namı diğer Ultralix. Şimdi derseniz hocam sen Ultralix değilsin. Sen Gölgesi Shadow'sun değilsin. Kimi kandırdı falan dersiniz. Sesini falan taklit ediyorsun falan dersiniz. Hayır değil. İşte benim odam yani. Benim önceden videoları çektiğim odalardan birisi bura. Yani zaten kurgu yok. Sıfır kurgu yani. Benim o yani beni tanıyanlar zaten benim sesimi anlayıp tanımıştır. Tanımayanlar için şöyle bir şey geçiyorum. Benim Shadowsin yani Gölgesin kanalım gitti yani, komple gitti yani, gitmedi de. Ben hesabı giriş yapamıyorum. Benim telefonum küçük bir kırılmaya uğradı maalesef. Saçma sapan bir şekilde. Nedenini söylemek istemiyorum. Yani zorlamasını sevinirim. Neydi adı? Benim bu tabletim, kardeşim bu tablete virüs bulaştırdığı için bunu sıfırlamak zorunda kaldım. Ve hesabı kaydedemedim. Bu arada arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Ve maalesef ki iş buralara kadar geldi. Gölge yani Shadows'in kanal gitti. Artık oradan video gelmeyecek. Bu ne kanalı derseniz bu Gölge yani Shadows'in kanalın 3. kanalı. Yani ikincisi başka bir kanal. Onu hatırlamıyorum. Yani o kanalda yani kurmuş hatırlamıyorum. 9 abonesi falan vardı diye hatırlıyorum. Bu benim 3. kanalım. Yani merak etmeyin, ben Gölge yani Shadows'im, merak etmeyin. Ultralix'im yani. Yani o animasyonu yapan kişi benim yani. Yani yok bu sahtedir falan demenize gerek yok. Benim yani, sıkıntı yok. Bu benim 3. kanalım diyelim. Artık kanaldaki videolardan burada devam edeceğim. Şimdi dersiniz olur. Şimdi dersiniz abi ya pardon arkadaşlar, şöyle bir şey yapabilir miyim? Kusura bakmayın. Şimdi dersiniz abi bu kanala da animasyon gelecek mi? Hayır, bu kanala animasyon değil, artık oyun videoları gelecek. Animasyondan sıkıldım. Aslında sıkılmadım ama artık oyun videoları çekmek istiyorum. Oyun videoları benim daha çok hoşuma gidiyor. Yani korku videoları falan yaparım. Kanal birçok fazla abone falan uğraştığını belki canlı yayın yapabilirim. Önceki kanalda yaptığım gibi. Yani gölgesi yani Shadows'un kanalında yaptığım gibi bir canlı yayın yapabilirim. Yani sizden ricam abone olup like edip bir bildirimleri açıyorsunuz. Böylece kanaldan yani kanaldaki videolardan haberdar olabilirsiniz. Hadi hoşçakalın, bay bay ya.